Minyatürden deri işlemeye, tesbih yapımından cam sanatına. Geleneksel el sanatları ustalarının maharetli ellerinde hayat buluyor.
Bunlar somut olmayan kültür miraslarımız, yaşatılması gereken, bizi biz yapan, kültürümüzün, sanatımızın aynası olan etkinlikler, faaliyetler. O açıdan da biz açıkçası ustalarımıza şükran borçluyuz. Bunu inşallah bu zanaatı gelecek nesillere de başarıyla aktaracağız.
Bakan Ersoy'a festivalde çivi sanatıyla yapılmış özel bir tasviri hediye edildi. Ersoy, Geleneksel El Sanatları Festivali'nin Kültür Yolu Festivalleri kapsamına alındığını duyurdu.
Her şehirde bu tarz STK'larımızla da işbirliği yaparak somut olmayan kültür miraslarımızı, ustalarımızı götürüp oradaki yeni nesile hem bu sanatlarımızı tanıtmak hem de onları cezbedip bu sanatı yapmaya ikna etmek için önemli bir aktivite ve yöntem olarak da görüyoruz.
Festivalde söyleşilerin yanı sıra geleneksel el sanatçılarının katılacağı atölyelerde düzenlenecek.
Sanatçılarımızın hem daha doğrusu ustalarımızın hem burada uygulamalı olarak yaptıkları sanatları görme fırsatı bulacaklar, hem sergiyi gezme fırsatı bulacaklar. Bizim en önemli işlerimizden bir tanesi. Yani geleneğimizi geleceğe taşıma konusunu çok önemsiyoruz.
26 sanatçının katıldığı Geleneksel El Sanatları Festivali 28 Aralık Cumartesi gününe kadar devam edecek.